Bizler hayatın masum tarafında mutlu ve huzurlu yaşarken,
Örgütün dağ ve şehir kadrolarına yeni arkadaşlar kazandırmamız emredilmiş. Sen bile bu aralar durdun. Biraz gayret göster. Bu zafiyetimiz devam ettiği takdirde öz eleştiri yapmak için çağrılacağımız bildiriliyor.
korku, güvensizlik ve istikrarsızlığı amaç edinen terör örgütleri ayakta kalabilmek için her ortamda kurban arıyor. Onlar her fırsatta geleceğin ışığı, umudumuz binlerce masum genç hayatı en hassas değerler, anlaşılmaz kavramlar ve süslü sözlerle kandırıyorlar.
Adil bir yürek, inançlı bir ruh olma yolunda ilerleyeceksin. Senin arayışın bu. Önce inancını güçlendireceksin. Halkına karşı görevini yerine getirmek için ne bekliyorsun?
Boşlukta yakalanan gençler üzerinde çarklar işliyor, beyinler yıkanıp düşünce ve davranış biçimleri değiştiriliyor. Gözümüzden sakındığımız, geleceğimizin teminatı can evlatlarımız, masum görünen küçük direniş eylemleriyle örgütlere hizmet etmeye başlıyorlar. Birçok durumda ailenin müdahalesi fayda etmiyor.
Mücadelenin insan ve toplumu yeniden yarattığına tanıklık edecek olanlar sizleri birer kahraman olarak sonsuza kadar yaşatacaktır. Bakın misafirimiz var. Bize her türlü parasal, silah ve siyasi desteği verecekleri konusunda tam destek verdiler. Biz de üstümüze düşeni yapalım.
Kendilerini terör örgütüne teslim eden gençler bir süre sonra onlarca masum insanın hayatına kıyabilecek duruma gelebiliyorlar.
Milli piyango yarın çekiliyor, son biletler.
Dehşet eylemleri anaların yüreğini parçalıyor. Biz yürek dağlayan terör eylemlerini engellemek, huzur ve güvenli yaşam ortamları sağlamak için yola çıktık. Ülkemizin 81 ili ve ilçesinde yerle gök arasında ulaşabildiğimiz her yerdeyiz. Kurulduğumuz 1986 yılından beri milyonlarca gencimizi terör batağından kurtarma ve korumanın verdiği onur ve gururla mücadelemize devam ediyoruz. Eğitimli uzman memurlarımız her yaş grubundan insanlarımızı bizzat yüz yüze görüşerek terör konusunda bilgilendiriyor.
Hiç haberimiz olmadı ki bugüne kadar.
Hiçliğe giden yolda uçurumun kenarındaki gençlere dost ve güvenilir devlet elini uzatıyoruz. Bu ulvi mücadelemizde toplumun her kesiminden destek ve duyarlılık bekliyoruz.